Ben Cahit Zafer Leventoğlu. Ee, işte bu barajın kenarında bir bağ evi yapmıştık. Evim burasıydı. Burada oturunca şiddetli, gürültülü böyle korkutucu sesler geldi. Dışarı çıkıp baktığımızda heyelan olmuş. İşte birkaç tane kaya parçası aşağı düşmüş. Daha da e, düşme tehlikesi var. Yolu kapansa e, olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ee, İnşallah bu yirmi dört saati atlatırsak, bu şiddetli yağmuru atlatırsak e, rahatlarız diye düşünüyorum.